Bugün tur rehberimiz Yusuf Bey.
Evet.
Kendisi dedi ısrar etti, dedi ben bugün gezdireyim sizi. Ben Adana'yı çok iyi öğrendim. Biz de tamam dedik. Bugün o bizi gezdiriyor. Akşam da 11'de uçak var. 11 olana kadar epey bir vaktimiz var gezmek için. Tadını çıkartıyoruz Adana'nın. Tatlarına bakıyoruz bir yandan.
Evet. Keyfimiz yerinde.
Keyfimiz yerinde. Ya böyle iyi aslında. Sabah uçağıyla geliyorsun, gece uçağıyla dönüyorsun. Mis gibi.
Kalma parası vermiyorsun.
Bir gün kalıyorsun.
Evet.
2 gün bir gece veriyoruz.
Bir gece ya dün bile kassan böyle hani çocuk olduğu için biz kasamıyoruz. Ama kassan bir günde gezersin. Bir günde her şeyin tadına bakarsın yani.
Evet, evet. Yetebilir değil mi?
Yeter bence.
Aslında hakkı bir gün gibime geldi böyle.
Sabah gel mesela ciğer ye. İşte öğlen atıyorum biraz yorul. Şey ye, kebap ye. Akşama tatlı matlı şırdan hani onları dene. Bir gün sanki yeter yani. Bir gün gezseniz sabah uçağıyla gelip 11 uçağıyla geri dönseniz süper olur bence. Bu arada uykusu var tabi de sabah uykusunu yapacak. Ama gene kaçırmak istemiyor tabi bir yerleri. Değil mi kızım? Ya Adana'yı kaçırırsam diye korkuyor. Şimdi böyle ilerliyoruz. Şu Sabancı Camii şurada kaldı. Nehir önümüzde. Olmayan nehir. Biz de bu tarafa gidiyoruz.
Sinema müzesine geldik. Yusuf Bey bizi getirdi. Bakalım içeride neler var.
Sinema müzesindeyiz.
Biraz kültürlenelim.
Aynen. Burası Yılmaz Güney. Burası da nostalji odası. Orası Yılmaz Güney odasıymış. Bu plak ne hale gelmiş? Vay. Gora da mı nostaljiye girmiş? Biz de yaşlandık desene. Gora ve Arok da nostaljiye girdiyse biz de yaşlanmışız. Aha bak o zaman bile su varmış Seyhan'da. Hay Allah.
Ve
Şunlar da bizim çocukluk videolarımız çekilmişti. Şöyle büyük bir sinema, ben hatırlıyorum.
Yavaş.
Şöyle şeyler vardı ya. Bunlar halen zorlasan.
Kasetler varmış.
Ha o evet, Grundig.
Belediyede var mı?
Belediyede var bunlar. Şu ne bilmiyorum ya. Uçan adama karşı. Gidince araştıracağım mı merak ettim. Baksana şeyini falan koymuşlar. Buraya kafanı sokuyorsun. Değer gel, seni fotoğraf çekeceğim. Öpücük ver. <laughs> Adana yapımcılar odası. Yeni kuşak sanatçıları. Yani bunlar daha iyi tanırız belki. Bakalım kimler Adanalıymış. Necip Memili, Emre Karayel, Melike Ağır, Faruk Sofuoğlu, Caner Cindoruk, Cihangir Ceyhan, Şahin Ünal, Timur Savcı, Dolunay Soysert, Polen Emre, Kıvanç Tatlıtuğ, Elif İnci, Şoray Uzun. Vay. Kıvanç da Adanalıymış. Haluk Levent. Onu biliyordum. Murat Göğebakan, onu bilmiyordum. Yani gerçekten çok çok şey yetişmiş. Ama çok farklı bir yer Adana zaten. Yani kültür olarak farklı. Böyle orijinal yerlerden hep çıkıyor ya. Bir şeyler çıkıyor yani. Vallahi güzelmiş. Müzeyi beğendim ben bayağı. Yani bir şöyle geçmişe götürüyor insan. Öneririz. Değer beğendin mi müzeyi? Şimdi buradan çarşıya doğru devam ediyoruz. Değil mi Değer? Şurada köprü var. Şu karşıda. Altına su olmadığı için gitmeyeceğiz. Böyle uzaktan göstereyim dedim. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Yukarıda tarihi çarşı var. Tarihi çarşı güzel. Yani fena değil tarihi dokusu. Oraları gösteririm size. Gel. Gel gel bu tarafa gel. Burası Ulu Cami. Şöyle güzel bir minaresi var. Kendisi de güzel. 1541 miladi diyor. Tarih olarak. İçine de gireriz.
Değer hiç bu kadar kuşu bir arada görmüş müydün? Kuş, hiç bu kadar kuşu bir arada görmüş müydün? Ha? Şşt. Beğendin mi kuşları? Korktun mu?
Kendini güvende hissedemedi.
Ha? Gördün mü kuşları?
Bu camiye geldik Adana'da. Evet.
Evet. Ulu Cami uludur.
Duamızı edelim.
Kemal Sunal gibi. <laughs> Ulu Cami uludur. Buranın en ulu şeyidir. Şimdi ben buraya niye çıktım? Evet. Biz buraya camiyi gezmeye geldik. Şşş, burası cami. Sen ilk kez mi camiye giriyorsun? Yok, Adana. Girmiştik daha önce. Çok güzel değil mi içi? Şimdi biz bu Adana'da burayı çok seviyoruz. Buraya her geldiğimizde geliyoruz. Acayip huzurlu bir yer. Şöyle. Ortada bir şadırvan var. Bir ara geldiğimizde burada işte yan flüt üflüyorlardı. Çok mistik bir havası var aslında. Hatırladın mı?
Evet, hatırladım. Kaç, 5 sene, 5-6 sene önce gelmiştik ama değil mi?
Tabii tabii. O zaman işte ne üflüyorlardı burada? Çok daha böyle mistikliği artmıştı. Böyle güzel bir yer yani, ambiyansı.
Evet.
Şöyle göstereyim. Çok anlaşılmıyor dışarıdan.
O zamanlar yeni sevgiliydik.
Girmek gerekiyor.
Ney çalıyordu burada?
Tabii tabii. Evet.
İşte ben de süslenmişim, püslenmişim.
Şimdi burada bir diş müzesi varmış. Bizim Yusuf gitmiş. Bize de öneriyor. Oraya gireceğiz. Oradan şurada büyük saat var. Büyük saate doğru gideceğiz. Burası da böyle Ziya Paşa'nın mezarının olduğu bir yer. Çok güzel bu. Şu bölge. Bu tarihi doku çok hoşuma gidiyor benim. Değerli annesi gelemiyor.
Yoldan yürürken de değer bütün amcaların, dedelerin masasına uğradı, el salladı.
Evet.
Sağ olsun amcalar da çok tatlı.
Hayır dualarını aldın mı Değer onların? He?
Hepsi onlar da
Değer hayır dualarını aldın mı amcaların?
bir şeyler dediler, konuştular. Hayır duaları <laughs> aldın mı değer?
Gel gel buraya gel. Allah'ım rota oluşturulamıyor yani değerli. <laughs>
<laughs>
Çok zor ya, vallahi çok zor. Kızım hadi gel. Gel bir tane.
Tatlım, gördün mü sen oradaki amcalarla iletişimini?
Gördüm. Ah gördüm. El sallayışı görmedim. Hadi bak abi bekliyor. Bak gel, elimi bırakma gel. Aa, abi bekliyor gel. Bak burada büyük saat var. Gördün mü büyük saat? Kocaman bir saat der. Büyük saatin altındayız.
Burada kaç tane saat kulesi var?
Şimdi o müzeye gidiyoruz.
Hem bu var hem de başka var değil mi?
Evet. Evet. Ne oldu? Ha, abiyi bulduk. Burada orijinal kaçak çay varmış arkadaşlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, merak etme.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Orijinal kaçak çay. <clears throat> Bunlar kızlı çay, Hindistan çayı. Aa, değişik. O da tıbbın simgesi.
Aa, o da. Hem leylek hem de yılan.
Değer o bir leylek. Bak bu da bir horoz.
Aa, horoz da var.
Bunlar tıbbın simgeleri demek.
Sağlık tanrıçası.
Bura ne? Diş müzesi mi? Tıp müzesi mi?
Diş hekimi.
Diş hekimi müzesi.
Abimin sayesinde çok ilginç bir müzeye geldik.
<laughs>
İyi ki de gelmişiz. Çok farklı şeyler var. Ve özel olarak da anlatıyor.
Burası da eczane. Enver Paşa'nın alt azı dişini merak edenler buraya. Arkadaşlar bu. Yani güzel. Bir de Atatürk'ün üst çene kalıbı varmış. O da şu. Beni Türk hekimlerine emanet edin altına bunları koymuşlar. Bayağı manidar olmuş. Güzel. Adana'da bunları görmek biraz komik tabii.
Şaşırttı yani bizi.
Evet. Değer bay bay yap gidelim hadi.
Bye bye.
Günah keçisi aslında eski ahitteki Yahudi inanışına dayanıyormuş. O zamanlar yaşayan insanlar böyle kötü düşüncelerini, işte belaları, musibetleri bir din adamı tarafından keçiye aktarıyor. İşte keçinin boynuzlarından tutarak ona aktarıyormuş. Yani kötülükleri falan onlara okuyormuş. Sonra bu keçi ya çöle salınırmış ya da işte öldürülerek işte o belalardan, musibetlerden uzak durmalarını falan düşünüyorlarmış.
Şimdi sen bir şey yazdın herhalde.
Ben hiçbir sembol çiziyorsun.
Sen de yaz. Sen de çiz.
Bu müzede de bunu öğrenmiş olduk. Günah keçisinin nereden geldiğini. Hiç aklıma gelmemişti.
Müzede böyle bir etkinlik var. Bir şey çiziyorsun.
Evet.
Sonra kıracaklarmış bunu. Beni çizme sakın. O bana benziyor bak. Şşş. Çocuğun elimde. <laughs> Ne çizdin?
Aklıma gelen bir şey çizdim işte.
Aa, ben de çizdim.
Rastgele çizdim. Sen de mi çizdin?
Ben de birini günah keçisi ilan edeyim. Ben ne çizsem ki acaba? Şöyle bir şey spiral çizeyim şöyle. Ah.
Sen ne çizdin?
Spiral. <laughs>
Allah Allah.
Günah keçisine attım dertlerimi. Bebeği de uyuttuk. Kucağımda. Müzede uyudu. <laughs> Evet. Şimdi müzenin içine geri giriyoruz. Zaten çok büyük var. Müzenin içi de çok güzel. Burada her şeyin replikası var. Replikalarda işte genel olarak hierogliflerin anlatımı var yani ama hepsinde nerede olduğu yazıyor. Hani bunlar replika ama orijinal nerede o yazıyor. Bunlar Luvice. Eski yazıtlarda Fenike tabletlerin arkasında Luvice'yi görmüşler. Öyle çeviri yapmışlar yani Luvice'yi anlamak için. Bir de şey ilginç, orada da Adana yazıyormuş yani Adanava yazıyormuş. O zamandan beri bunun adı Adana'ymış. Şimdi burada büyük saatin altında meşhur ciğerci Mehmet var. Biz gitmedik ama bayağı övüyorlar. Şöyle çarşısına bir bakıyoruz. Ne var ne yok. Burası ciğerciler. Şey, mekan. Oo, dumanlar yükseliyor. Ya sabah burası dolu oluyor. Bu saatte de dolu. Ortam güzel ama. Burada bir oyun da var baksana. Allah. Vallahi sabah öğle akşam rakı içiliyor aslında. Rakı çok seviliyor burada. Hatta buranın festivalin adı Rakı Festivali'ydi.
Dumanlar tutuyor. Meşhur Ciğerci Mehmet de burası. Epey büyümüş ya. Koca bir yeri kapatmış yani. Güzel. Çarşıyı gezmeye devam ediyoruz. Ha? Tespihçiler var. Çay satıyorlar. Kaçak çay isteyene. Başka hediyelikçiler var. Yani hediyelik tabi yine kupa, dolap süsü. Burada ayakkabı, terlik var. Buraya da böyle bir çarşı yapmışlar. Buranın işte yöresel şeyleri satılıyor genel olarak. Şimdi bu Yağ Camii'ne geldim. Kilise üzerine inşa edilmiş bir cami. Şöyle güzel bir girişi var. Tarihi. Merhaba. Güzel. Burada doktorum Adana Yılmaz şalgamı var. Bayağı da internette yorum var. Ama çok hijyenik gelmedi burası ya. Bir şeyleri riske atmamak için yemedik. Güney Amerika'ya yakışmayan bir tutum ama yapacak bir şey yok. İçmek istemedik yani. Şu an bir de şalgam da istemiyoruz. Sırf önünden geçtik diye. Şimdi Şırdancı Bedo'ya gidiyoruz. Esas bomba. Şırdan deneyeceğiz de hayırlısı. Vallahi balıkçılar Ulus Çarşısı. Yalnız epey balık var ya. Vallahi bak. Dünya kadar balık var. Balıklar da bayağı taze gözüküyor. Cansel'in midesi bulandı tabi de. Bence gayet güzel. Cansel şırdan yemeyeceğim diyor ya.
Ben yemeyeceğim.
Ya sen nasıl bir Güney Amerikalısın ya? Ha? Ya 6 ayını oradan geçirdin yani. Ha gerçi orada bile yemiyorlar. <laughs> Belki. Katmerci dayı bugün kapalıymış bak. Şurada bir de Katmerci dayı da meşhur. Şırdancı Bedo'ya doğru adım adım ilerliyoruz. Valla. Burada elimde GoPro, telefon geziyorum da hayırlısı. Bebek de şeyde, Yusuf'ta.
Başarılar dilerim.
Tatlım yemeyeceğine inanamıyorum ya.
Şırdan denemende.
Bence mumbar ya.
Hayır bir tane.
Ya ne demek hayır ya?
Bana karıncayı da sen zorla yedirtmiştin.
Yok canım.
Evet.
Hadi canım. Otelde görünce dayanamayıp sen atladın karınca.
Neler çekmiştim yemek için. Sen hemen tatmıştın, ben 3 saat düşündüm.
Bu ne diyor ya? Kapalı mı ya? Aa. Gece mi açılıyor ya da? Saati tutturamadık.
Ne kadar büyük bir mekan.
Şurada biri var. Soralım.
Saati bence tutturamadık. Tüh. Şurada açılıyormuş. Bir daha da denk gelir mi bilmiyorum. Bu tarafa gelmeyiz belki. Tüh.
Gece mekanı yani.
Üzüldün. Doğru söyle.
Üzüldüm doğrusu. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Saat kaç?
Saat kaç?
Yani burada çok motor var ya. Vallahi küçük Hindistan. Gerçekten. Abi her yer motor olur mu ya? Şu hale bak. Ya bizim gezdiğimiz yerler de biraz saçma yerler herhalde de. Biz bu sefalet şey yapısından bir kurtulamadık yani. Şöyle güzel yerleri gezelim. Elit yerlerde takılalım. Hep izbe yerler. Şuradan geçerken biri kameramı alıp gidecek vallahi. Şurada Ali Göde şalgamcısına geldik bir. Şalgam alacaktık ama uçakta patlar diye almıyoruz. Şimdi simit aldık yanına. Yanında şalgam var. Bebe uyuyor. Elzem diye bir yere gideceğiz. Yok, Elem. Elem diye bir yere gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi herkes rahat etti arkadaşlar. <laughs> Kaldırım başladı. Yollarda portakal ağaçları. Çift şerit yol. Yukarı Adana. <laughs> Medeniyetin beşiği. Şey Kazım Fen olduğu taraflar aslında. Fark ediyor ya. Orası bayağı kaos tabii. Buralar daha güzel. Ya güzel derken şey hani o keşmekeş falan yok. Ama oralarda eski Adana, Old City, değil mi?
Ya.
Oralarda ayrı güzel yani.
Ki bence asıl Adana ruhunu taşıyan yerler.
Ya asıl Adana, evet. Asıl Adana.
Bura yeni modern yani bir şey.
Bura her yer gibi. Ama düzenli gene. Mesela şeyler. Şu ağaçlar, palmiyeler. Dün de buralarda zaten. İlk buralara gelmiştik aslında.
Evet, ilk buraya geldim. Kazım Büfe'ye geldim.
Sen otelin de şeyde.
Otelin tam böyle keşmekeşin içinde bir yerdeydi.
<laughs> Gece gece biraz korkmuş şeyden. Ortamda. Çok iyi değildi diyor buralarda dolaşmak.
Ya gündüz bile ben telefonumu Cebine koymuşum, arka cebine.
Ben de korktum video çekerken yani.
Çantama koydum.
Yalan yok.
Yani gündüz bile biz bu kadar tedirgin olduk.
Bir de gece şöyle bir yer var. Az önce geçtik. Hani cidden köhne, hani karanlığa çıkıyorsun. Karanlıkta ne olduğunu bilmiyorsun. Hani bir de Google Maps'te seni kısa yoldan götüreyim diye en ara sokaklara sokuyor.
Evet evet. Burada da var yani dünyanın en tehlikeli mahalleleri falan.
Yani öyle olunca böyle köhne yerlerde ister istemez böyle bir cebini falan yokluyorsun.
Türkiye'de de.
Böyle tedirgin oluyorsun.
Tabii.
Canı kıymetli.
Neyse çok şükür medeniyete ulaştık.
Burada kalalım. <laughs> Bu kadar arka sokak yeter.
Cansel de biraz sıkıldı.
<laughs>
Güney Amerika'da doymuş anladığım kadarıyla. Bolivya'da çolitalara sarılıyordun. He? Çolitalar canım benim diyordun. Yok mu biraz daha böyle kesilmiş et? Sokakta satılan diyordun. Öyle yerlerden geçtik hakikaten ya.
Evet.
O şalgamcının orası kötüydü ya.
Orası çok kötü.
Çok kötüydü ya. Yani bilmiyorum. Oradaki restoranlarda oradan et alıyordur gibi hissediyorum. Almıyor mudur? Neyse. Hadi bakalım. Yani var ya.
Günaydın.
Günaydın.
Bu kadar değişir mi ya? Abi her şey gitti. Değer sen de medeniyete uyandın bak. Medeniyet şeyde uyudun. Kızım medeniyete geldik babacığım. Ne yaptık biz sana? Şimdi Adana yemeğe gidiyoruz. Uzun hava mı çekiyorsun?
Değer çok güzel yerde uyandın. Tam zamanı anneciğim.
Benim köyüme göre.
Vallahi çok güzelmiş yani. Burası Şinasi Caddesi'ne geldik.
Neler kaçırdın? Uyurken neler gördünüz?
Şeyler çok güzel. Ortam çok güzel. Çok beğendim. Şimdi burada bir yerde yemek yiyeceğiz. Gel bakalım şimdi sipariş vereceğiz, tamam mı? Ne istersin? Bak bakalım siparişleri. Şimdi kebap 360 liraymış. 1,5 kebap 540 liraymış. Mezeler de valla 130 liraymış. Çiğ köfte, yarım köfte, patates kızartma. Değer. Değer. Sen ne zaman büyüdün de böyle sandalyede tek başına oturuyorsun? Humuslu sucuk. İşte.
Finali güzel yapıyoruz. <laughs> Bugün de güzel geçti.
Güzel mi? Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Attığımız adımların, verdiğimiz kalorilerin hemen geri alalım.
Evet, Adana'ya gelince.
Adana'ya geldiğimizi hissedelim şöyle bir.
Evet, buyurun.
Ağzımızın tadıyla gidelim.
Yardımcı olun. Şöyle pidemiz. Sana da vereyim mi? Ah. Bu da yanımda küçük insan.
Bu mekan aslında çok pahalı gözüküyor ama 10 lira fark etti yani, değil mi?
Evet.
Şey olarak. 350 liraydı bizim dün yediğimiz yerden. Burada 360 lira Adana. Bari buraya gelin. Bu humus da şey 200 lira mı öyle bir şey. Bu da çok uygun yani. Öneririz. Bir de Adana gelsin, ona bakarız. Değer ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun? Yoksa Adana mı geldi? He? Merak etme, sana da aldım, dur. Bak bakalım tadına. Ham yap, ham. Ham. Aa, ham yapacaksın bunu.
Ham yap onu, ham yap.
Değer ham yap.
Aa tatlım, anlamadım ne olduğunu.
Değer. Bu Adana. Bak buradan aldım.
Aldığını görmedi herhalde.
Ah.
Değer bak bak bak, bende de aynısı var.
Burada da Adana geldi ama Değer salatalık yemeyi tercih ediyor. Kızım yesene Adana. Sürekli salatalık istiyor. Beğendiniz mi Adana'yı?
Ben çok beğendim.
Çok lezzetli. Ben de çok beğendim.
Bence de baya baya güzel.
Bu bana biraz daha farklı geldi ya. Normal yediğim Adana.
Tamam, veriyorum. Ah. Bu mekan güzel ya. Tercih edebilirsiniz Adana'ya gelirseniz.
Bir daha gelirsek buraya geliriz.
Evet.
Çok memnun kaldık.
O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Görüşmek üzere. Buralar baya lüks. Ya lüks derken Ankara gibi de. Yani öbür taraf çok fenaydı. O şehir merkezi. Ne bileyim değişik. Burası bambaşka ya. Yani Quick China var. Quick China ne bileyim çok ilde yoktur yani. Saat, saat, lüks şeyler. Şurada Rolex var, bilmem ne var. Çok şaşırdım ya. İkisi arasında, iki yer arasında bu kadar uçurum olur mu ya? Tam bu ağaçların bittiği yerde medeniyet bitiyor arkadaşlar. Buradan öteye aşağı taraflarda keşmekeş başlıyor. Görece daha. Biraz zor bir şey başlıyor yani. Böyle bu caddeden yukarı Atatürk Caddesi de bayağı güzel. Değil mi Değer? İyi. Motorlar nasıl? Motorlar hın hın hın. Bak motor seslerini duymaya başladık. Buraya geldik, motor sesleri gelmeye başladı. Minik Hindistan'ımız. Ama yukarılar çok güzel ya. Çok farklıydı. Gerçekten. Bambaşka bir Adana'ya uyandık. Koş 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 koş.
Şimdi otele gidiyoruz. Oradan Optimum AVM'ye geçeceğiz. Onun önünden Havamas kalkıyormuş. Oradan uçakla havaalanına döneceğiz. Bitirdik diyebiliriz. Yani güzel geçti. Burada Optimum AVM diye bir AVM var. Havamas denilen havaş araçları, işte havaalanı araçları buradan kalkıyor. Biz de geldik. Buradan biletimizi aldık. Bir yaklaşık 25 dakika önce falan geldik. Normalde 7'de kalkıyor. 6.30'da geldik. Biletimizi aldık. Alabilir miyiz dedik. Çünkü yer de kalmıyormuş ilginç bir şekilde. Şimdi bu otobüse binip havaalanına gideceğiz. Ve Adana defteri kapanacak. Otobüs burada. Değer artık yeter diyor, yeter. Otobüse şimdi evet, Çukurova Havalimanı'ndan veda ediyoruz Adana'ya. Adana vlogu tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim için keyifli oldu Adana. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Niceleri 2025 yılına umarım bol bol gezeriz yani. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.